Steam A P I Key dolandırıcılığı nasıl önlenebilir? Öncelikle videonun altında bulunan linkten anahtar adresinizi kontrol edin. Açılan sayfada eğer anahtar kaydınız varsa anahtarınızı iptal edin. Karşınıza çıkan uyarıya tamam diyerek onay verin. Hesabınızı tam anlamıyla güvence altına almak için şifrenizi değiştirin. Profilinizde bulunan parolamı değiştire tıklayın. Parola değiştirme yönteminizi seçin. Mailinize veya telefonunuza gelen kodu girerek devam edin. Yeni parolanızı oluşturun. Hesabınıza giriş yapın. Yeni şifrenizle hesabınıza giriş yaptıktan sonra kullanıcı adınıza tıklayın. Ardından envantere tıklayın. Açılan sayfada takas tekliflerine tıklayarak devam edin. Sağ tarafta yer alan kimler bana takas teklifi gönderebilir'e tıklayın. Yeni bir U R L oluştura tıklayın. Onaylayarak işlemi tamamlayın. Son olarak A P I sayfasını kontrol ettiğinizde herhangi bir alan adı yoksa işlem başarıyla tamamlanmış demektir. Hesabınızı güvenle kullanabilirsiniz. Keyifli oyunlar dileriz.